Merhaba Karadeniz TV izleyicileri. Bugün gene Genç Doktorlar sizin için dinamik bir program hazırladı. Bugün benim konuğum meslektaşım. Zaten bütün doktor arkadaşlarım meslektaşım ama aynı zamanda da branştaşım. Kendisi de kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Murat Keskin bizimle beraber olacak. Ben operatör doktor Aytun Aktan. Biliyorsunuz evinizin kızıyım artık. İstanbul'da müthiş bir hava var. Şimdi İstanbul dışında olanları kıskandırmak gibi olmasın ama bugün sanki yaz gelmiş gibi buraya. Bizler stüdyonun içindeyiz. Bir saat sizinle beraber olacağız. Siz de bizden ayrılmayın, dışarıdaki havaya kanmayın. Burada müthiş sohbetler yapacağız. Neyle ilgili? Tabii ki tüp bebekle ilgili. Tüp bebek biliyorsunuz ki birçok aileyi çocuk sahibi yapmak için uygulanan ve oldukça da başarılı bir seviyeye çıkmış tedavi yöntemi. Ve bu tedavi yöntemiyle ilgili detayları konuşacağız. Kimlere bu tedavi yapılıyor bunları konuşacağız. Ve tabii ki sizlerden de soruları alacağız ki biz programı birlikte devam ettirdiğimizi anlayalım. Genç Doktorlar başlıyor. Hoş geldiniz Murat Bey. Murat Keskin, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı dedik.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Aslında aynı yollardan geçtik ve bugün de sizi konuk olarak ağırlamak benim için çok büyük bir keyif.
Evet.
Tüp bebek konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Ben tüp bebek konuşmaya doyamayan bir hekimim. Şimdi yanımda siz olunca galiba programı böyle 3-4 saat falan yapabiliriz diye <laughs> düşünüyorum.
Ben de tüp bebeğe 97'de, yani 96'da Türkiye'ye mikroenjeksiyon geldiğini düşünürseniz 97'den beri yapıyorum. Yani hemen hemen ilk 3-5 klinik daha yeni yeni açıldığından bu yana Türkiye'deki 3-5 tane klinik vardı ki ondan itibaren 97'den bu yana da bu işle uğraşıyorum.
Aslında böyle doğal bir seçim değil de galiba böyle süreçler bizi oralara sürüklüyor gibi. Ben çünkü ihtisas yaparken mesela çok hani tüp bebek üzerine mi çalışacağım kesin kararımı vermemiştim ama beni de süreç oralara sürükledi ve iyi ki bu branş hani konusunda ihtisaslaşmaya devam etmişim diyorum.
Tabii o zamanlar işte yükselen bir şey, yıllarca bunun eksikliği birikmiş hastalar var, yeni çıkan hele özellikle mikro, yani tüp bebekten de mikro enjeksiyondan sonra bu iş popülerliği arttı. Popülerliği derken birikmiş yıllarca hastaya bir umut ışığı doğdu ve birçok meslekler işte göz önünde parıldayan bir bölüm. Herkes, kadın doğumcuların birçoğu oraya doğru aktı. Ben de o akan suyun içinde biz de geldik.
Keyif alıyor musunuz peki?
Kesinlikle.
Çiftlere çocuk sahibi edip de o çocukları kucağınıza aldığınızda ne hissediyorsunuz?
Kesinlikle yani bir Mesleğin ötesinde bir haz bu.
Her şeye değiyor herhalde.
Yani iş olarak yapmıyoruz tabii ki. Yani hele de bilmiyorum, yani kendi çocuğunuz olduktan sonra da bakışınız tamamen değişiyor işe. Hani bir anne babaysanız daha da bir keyif almaya başlıyorsunuz. Neler hissettiğinizi daha iyi anlayabiliyorsunuz karşıdakinin çocuk sahibi olamayınca neler hissettiğini, olduğunda da neler hissedebileceğini biliyorsunuz. Dolayısıyla çok keyifli bir iş. Çok da yaptığım işten büyük zevk alıyorum.
Tabii tüp bebek bir de şey değil yani sadece iğnelerin yapıldığı, takiplerin yapıldığı, teknik bir işin olduğu bir alan değil. Çok duygulara hitap eden.
Evet.
Ben çoğu zaman hani jinekologluk mu yapıyorum, psikologluk mu yapıyorum ayırt edemiyorum. Eminim siz de aynı handikapın içerisindesinizdir.
Doğru. Doğru, haklısınız. Zaten yani jinekolojik kısmı daha kolay oluyor.
Daha kolay kesinlikle.
İşin öbür kısmı <laughs> daha zor.
<laughs>
Bir başarısız durumu anlatmak, onu yaşamak negatif. Pozitifi yaşamak çok güzel.
Ben şey diyorum, şizofrene dönüyoruz. Biriyle pozitif konuşuyoruz, biriyle başka bir şey konuşuyoruz.
Evet, habire dalgalı.
Sonra hasta kapıdan çıkıyor, başka bir şey oluyor. Vallahi yani bize de bir destek lazım <laughs> herhalde bu işi yaparken.
Tabii tedavi sırasındaki tedavinin getirdiği güçlükler, o hastanın endişesi, yıllarca yaşadığı sorunlar, sosyal, ülkemizdeki maalesef bu işin getirdiği sosyal problemler, onlarla birlikte aynı şeyleri, duyguları yaşıyorsunuz. Maddi güçlük yaşayan hasta, çeşit çeşit bir sürü hastalardan siz de negatif etkiliyorsunuz.
Şimdi seyircilerimiz, Murat Keskin benim konuğum. Hemen altta yazıları okuyunca tüp bebek yazısı hep dikkatlerini çekiyor. Şimdi tabii kimler tüp bebek tedavisinin adayı? Aslında bir onu konuşmak lazım. Defalarca her yerde konuşuyoruz, basında her yerde yazılıyor ama ben her seferinde en basit tanımıyla başlatmak isterim konuyu ki bugün belki aramıza yeni katılan bu işin mağdurları var diyelim ya da ihtiyaç sahipleri var.
Evet. Yani tüp bebek kimlere yapılıyor? Her şeyden önce gebe kalamayanlara yapılıyor. Gebe kalamayanlar derken genellikle işte klasik tanım bir yıl korunması ilişkiye rağmen gebelik olmuyorsa bir sorun var demektir. Bu da evli çiftlerin korunmayı bırakan şey %15'idir. %85 bir yıl içinde gebe kalır, %15'i de gebe kalmaz. Asıl biz bunlarla ilgileniyoruz tabii ki. Bunlara yapılır. Bunlara yapılır derken bu bir yıl bekleme işini de bunu açmak gerekiyor. Kadının yaşı çok önemli biliyorsunuz. Yani kadının yaşı ilerledikçe gebe kalma şansı azalıyor. O yüzden böyle bir yıl falan beklemiyoruz ileri yaşlarda. Kadın 35 yaşlarındaysa ve 6 ay gebe kalamamışsa bir an önce testlere başlamak gerekiyor. Eğer testlerde bir sorun yoksa evet belki bir yıla kadar uzatılabilir ama eğer bir sorun varsa da bir an önce çaresine bakmak gerekiyor.
Şimdi tabii hanımları 35 yaşı yaşlı gibi algılattırıyoruz ama burada o değil.
Sosyolojik açıdan evet, sosyolojik açıdan 35 yaş çok değil ama biyolojik açıdan ileri bir yaş kabul ediyoruz doğurganlık.
<laughs> O zaman alarmlar esas kadının yaşı için çalıyor.
Tabii çünkü biliyorsunuz yani Kasım ayında çıkan bir çalışmada neredeyse 30'a yaklaşırken yumurtalıklardaki, o sepetteki yumurtalar azalmaya başlıyor. Yani bu kadar erken başlıyor azalmaya.
O zaman erkekler gibi değil diye ifade etmek lazım değil mi? Kadınlarla erkeklerin tüp bebeğe neden olan hani sorunları farklı farklı değerlendiriliyor. Erkekte yaşı bu kadar önemsemiyorsun.
Tabii. Tabii ki erkekteki yaş evet çok ileri, 65'lerden sonra onlarda da problem oluyor, DNA hasarı şu bu falan ama kadın gibi değil. Kadındaki yumurta sayısı sayılı. Hani erkekte milyonlarca gibi değil. Belli bir doğuştan belli bir sayıda yumurtayla doğuyor ve bir daha o yumurta gittikçe her ay azalıyor, azalıyor. Her kadın eninde sonunda o yumurta sayısı, sepetteki yumurta azalıp bitiyor. Ha, kiminde hızlı bitiyor, kiminde yavaş bitiyor.
İşte zaten o zaman onun adı menopoz zaten.
Bitince de menopoz diyoruz zaten. Bizim tüp bebekte de temelde yaptığımız şey şu. Var olan yumurtayı, spermi birleştirip rahime yerleştirmek. Yani olmayan bir hücreyi yeniden yaratmak gibi bir şansımız yok. Dolayısıyla
Ama bazen mesela hücre bulunamadı diye bir şey ortaya çıkıyor. Bu kimlerde çıkıyor? Erkeklerde azospermi denilen bir şeyde.
erkekler, kadınlarda da çıkıyor, erkeklerde de çıkıyor.
Orada gene aslında siz açıklayın isterim. Gene yoktan var etmek yok.
Şu var, evet, yoktan var etmek yok. Yani normal boşalmayla meninin içinde hücre yok anlamında bu. Yoksa menide hücre olmayınca, sperm hücresi olmayınca testislere, yani kaynağına gidiyoruz. Testislerde kaynağında sperm hücresi arıyoruz. Eğer orada da hücre yoksa ona yapabildiğimiz bir şey yok. Yani oradan yeniden sperm hücresi yaratamıyoruz, elde edemiyoruz.
Yani şunu hani açıklamak lazım değil mi? Azospermik erkeklerde de aslında ameliyatla bulunan şey gene erkeğe ait olan sperm.
Kesinlikle, kesinlikle.
Orada da yoksa gene tedavi yapılamaz hale geliyor.
Yapılamıyor maalesef. Yani bizim bir şekilde kaynağından, hastadan erkeğin spermini bulmak zorundayız. Kadında yumurta almak zorundayız. Ve bu yumurtayla spermi dışarıda birleştirip rahime yerleştirmek zorundayız. Bunlar şart. Rahim, yumurta ve sperm. Tüp bebek veya bir şey.
Olmazsa olmaz.
Bunlar olmazsa henüz dünyada hiçbir yöntem yok. Bunların yerine geçecek başka hücre yaratmak. Ne bileyim yeniden bunları oluşturmak. Kadında da hücre yokluğu. Sadece erkekte.
Biz sohbete devam edeceğiz çünkü ben kaldığım yeri hiç unutmam, siz merak etmeyin ama seyircilerimiz bizi beklerken böyle sıraya giriyorlar. Sizin adınızı duyunca da hemen aramaya başladılar. Fatma Hanım İstanbul'dan bize katılıyor. Fatma Hanım buyurun.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Siz iyisiniz?
İyiyiz biz, bomba gibiyiz siz.
Biz de iyiyiz. Ben doktoruma bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Buyurunuz.
Ben bir seneye yakın şey olmuyorum, adet görmüyorum.
Kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındayım işte 51'imden gidiyorum diyelim onu.
51'den gidiyorum.
Artık menopoz aslında konu.
Ondan ya daha önce bakayım bir yıl olmuştur herhalde. Bir yıldan da fazla. Bir şeye gittim, uzmana gittim. Dedi ki şey, yani kan tahlilleri verdim, muayene oldum. Dedi ki şeye girmişsiniz dedi. Ama dedi şey dedi, menopoza girmişsiniz dedi, olursunuz ama dedi, bir ilaç verdi bana işte.
Menopoz. Menopoz.
O ilacı dedi kullanın, adet göreceksiniz dedi. Adet gördüm. Ondan sonra tekrar işte 2 ay, 3 ay diyeyim sana öyle oldu. Ondan sonra da bir yıldır, bir yıl olacak olmuyorum. Bir de doktor bey, bir de şey yani diyorlar ki mesela adet olmuyor, yani menopoza girenlerde şey akıntı olmaz. Bende akıntı oluyor. Şimdi adet görmüyorum, akıntı niye oluyor bende?
Fatma Hanımcığım teşekkür ediyoruz. Şimdi sizin sorunuza Murat Bey cevap verecek. Biz tüp bebek konuşmaya da devam edeceğiz. Böyle ara ara sorularımız gelip gidecek.
Evet.
Bir de Meryem Hanım'ı sorusunu alalım. Meryem Hanım.
Alo.
Buyurunuz, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olunuz.
Benim doktor adet düzensizliği, yumurtalıklarda kistim var. Ameliyat olmadan kisti giderebilir miyiz?
Var mı sorunuz Murat Beyciğim?
Ha. Yaşınız kaç?
40.
30, 34.
Bu kistin nasıl bir şey, büyüklüğü vesaire bir şey bahsedildi mi?
34 yaş.
4 santim.
Anladım.
4'e 4 dediler.
Anladım.
Tamam Meryem Hanımcığım. Bizi izlemeye devam edin o zaman. Biz sorularımıza kısa kısa yanıtlar verelim. Sonra gene kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi ilk dinli seyircimizin
Tamam. İyi.
Sağ olun.
iyi günler. İlk seyircimizin tabii demin anlattığımız mesele aslında yumurta bittiğinde zaten bunu evet yumurta bittiğinde zaten işte 30'lu yaşların sonuna doğru, 30'lu yaşlara doğru azalmaya başlıyor.
Tam oraya gelmiştik. Adı menopoz dedik. Bizi Fatma Hanım arayıp menopozu sordu.
35'ten sonra hızla azalıyor. 40'lı yaşlarda artık çok az geliyor. 45'ten sonra da yumurta kalmıyor. Adetle yumurta aynı şey değil zaten. İlaçla adet gördüğünü söylüyor ama ilaçla adet görülebilir ama yumurta olmadığı için gebelik de elde etmek maalesef demin söylediğim konuda mümkün değil.
Tabii bizim tüp bebek hastalarımızda açıklamaya çalıştığım şey o oluyor değil mi? Daha çok ama adet görüyorum hani yumurtanız
Evet, adet görüyorum, düzenli de görüyorum hatta bazıları diyor.
ya da ilaçla görüyorum.
Evet, ilaçla görüyorum ama ben de onlara, yani biz ilaçla çok ileri, yani 70-80 yaşındaki bir bayana da adet gördürebiliriz ama gebe bırakamayız maalesef. Adetle yumurta farklı şeyler. Adet görülebilir, hele de menopozun artık son evresine yaklaştığınızda adet görülebilir ama onların hepsi yumurtasız adetlerdir. Bu yüzden de gebelik elde edemeyiz yumurta olmadan. Yine söylüyorum üstüne basarak, yumurta, sperm ve rahim olmadan biz gebelik elde edemiyoruz.
Olmadan biz olmayacak. Burcu Hanım hatta, Burcu Hanım diyelim. Bu arada da yumurtalık kistleriyle ilgili ufak bir konuşma yaparız.
Hı hı.
O arada da Meryem Hanım'ın sorusunu da cevaplamış oluruz. O da bizi seyretmeye devam eder böylece.
Hı hı.
Burcu Hanımcığım buyurun.
Merhabalar, kolay gelsin, iyi günler diliyorum.
Sağ olun, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyoruz böyle bir program yaptığınız için ben ve benim gibi <laughs> mağdurlar adına. Şimdi doktorumuza da merhabalar diyorum.
Merhaba.
Benim bir sıkıntım var. Ben 3,5, yaklaşık 4 senedir evliyim. 3 tane düşük yaptım. Hani konunuzla pek alakalı değil ama yardımcı olursanız yine de sevinirim.
Alakalı, alakalı.
Alakalı mı?
Evet.
2 ay olduğu zaman bebeklerim düşüyor. Testler yaptırmaya başladım. Testlerimde bir romatizmal bir işte hastalık bulundu. Tam olarak bilmiyorum. İşte testlerim var elimde ama hani nasıl olur, nasıl yaparım? Bir de sizden bilgi almak istiyorum. Takdir edersiniz ki pek bilgi verilmiyor biz hastalara. Bu konuda da bütün doktorlara, buradan dinleyen doktorlara sesleniyorum. Lütfen bizi daha fazla bilgilendirin. Soru sorduğumuz zaman aksi hatta ters bile tepki alabiliyoruz. Rica ediyorum, biz hastayız. Sıkıntı yaşayan biziz ve siz onun için okudunuz diyorum. Bizi bilgilendirmek ve bize evvel Allah'ın izniyle şifa vermek için. Rica ediyorum, buradan beni dinleyen varsa eğer doktorlarımız lütfen bizi daha fazla bilgilendirin.
Burcu Hanımcığım, bilgilenmek için bir sürü kaynağa da sahipsiniz. Bakın genç doktorlar onun için bir sürü size farklı konularda konuklarla beraber sohbet imkanı sağlıyor.
O yüzden <laughs> zaten. Evet, baştan teşekkürümü söyleyeyim.
Sizin söylediğiniz şey konusunda haklısınız ama tabii her hekimi bu kotaya koymak lazım. Ya da hekimlerin kaç hasta baktığı günde kimlere ne anlatmaya çalıştıkları da çift taraflı düşünmeye galiba bu içinden çıkılamaz bir sistem aslında. Siz şimdi bizi dinlemeye devam edin, kimseye kırılmayın.
Mutlaka.
Bizler size yardım etmek için buradayız zaten. Geçmişler olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben bir şey söylemek istiyorum. Yapılan testin ismini vereyim isterseniz.
Tabii.
Antinükleer antikor testi yapıldı.
Evet.
İşte bu testlerin sonucunu da söyleyebilirim. Hani bana nasıl bir yola izlemem gerektiğini söylerseniz, testler yapılıyor ama onun dışında hani ufacık bir bilgi verirseniz benim için bir umut olur yani. Sonuçta ben de o yumurtaların azalmaya başladığı dönemdeyim.
Tamam, tamam Burcu Hanımcığım. Tamam, bizi dikkatle dinleyin o zaman. Tüm programı bu ekranın karşısından ayrılmadan takip edin o zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi yumurtalık kistlerine gelince, yumurtalıklarda kistler bir sürü kist olabilir. Çikolata kisti denen kist ki en çok kadınların %20-25'inde görülen bir endometrioz denen bir hastalık var. Bu da yumurtalıklarda çikolata kisti yapıyor. En tipik özelliği rahim, karın içinde bir sürü yapışıklıklara neden olan bir hastalık. Tüplerde yapışıklığa neden oluyor, tıkanıklığa neden oluyor. Aynı zamanda gebelik olursa bile düşük riskini arttırıyor vesaire gibi bir hastalık var. Bir kere kistin ne olduğu önemli, hangi tür kist olduğu önemli. Bir de polikistik over sendromu denen bir şey var ki hani kistim var deyince aslında bizim hastanın çoğu benim kistim var diye geliyor ama polikistik overin adında kist kelimesi geçtiği için dediğiniz gibi yani kistim var.
Adındaki kist.
Halbuki onların kistle falan bir ilgisi yok. Dolayısıyla hani diğer seyircimizin nedir kisti, ameliyat gerekir mi, gerekmez mi ki genellikle Çikolata kisti bile olsa ki küçük kistlerde bildiğiniz gibi eskiden her çikolata kistini ameliyat ederdik biz.
Ameliyat edelim diyoruz.
Ama şimdi tam tersine küçükse
Bir de zaten 4 santim gibi çok sınırlı bir değer söyledi.
evet, sınırda bir değer. Yani küçük kistlerde çikolata kisti bile artık bir an önce gebelik elde etmeye çalışıyoruz ameliyat yapmadan. Diğer tekrarlayan düşükler de tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarıyla aynı kategoriye sokulabilecek şeyler. Kimi birinde daha gebelik olmadan vücut gebeliği atıyor, birinde de gebelik olduktan sonra atıyor. Burada olabilecek bir sürü sebep var. %60'ını biliyoruz ama %40'ının nedenini de hala çözmüş değiliz neden olduğunu.
Böyle çok düşükler, denemeler yapınca hastalarımız haliyle istiyorlar ki biz her şeylere cevap verebilelim. Biz de testlerin ve bilimin, teknolojinin ışığında aslında birçok şeye fayda sağlıyoruz.
Evet, evet.
Hani bilemediğimiz bir sürü alan var.
Evet. Ben hastalarımıza şunu diyorum, bizim en çok işte başımız belada açıklanamayan kısırlık, bilemediğimiz, adı açıklanamayan olunca hep hastalar şunun peşinde koşuyor. Neden olmuyor, neden olmuyor, neden olmuyor, neden?
Neden? Her şey var, her şey normal.
Evet, her şey normal ama neden olmuyor?
<laughs>
Bakın ben onlara şunu diyorum. Bizim bulabildiğimiz ve bilebildiğimiz kadarıyla her şey normal.
Kadarıyla bu kadar.